Ateşi aramızdan hangimiz kontrol eder? Havanın hecesi kim? Hangimiz suyla sihirli oyunlar oynar? Toprağın gücü kimde? Hadi yeter ki birlikte ol. Korkmak yok hiç, hiç kimse bizi hiç yıldıramaz. Duysunlar ki güç biziz elbet, tüm karanlıklar yok olacak dünyada. Ve hiç, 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 hiç bilsinler ki biz yanındayız hep ileri.
Phobos'un Mührü.
Bırakın beni sersemler!
Fısıltıcılar, Vatek'in gardiyanlara karşı bize ihanet etmesinin bedeli ne olmalı?
Siyah gülünün dikeninin tadına bakmalı. Phobos'un siyah gülünün dikeninin tadına bakmalı.
<laughs> İyi iş. Bu gece fazladan beslenebilirsiniz.
Efendinizin Elyon için gerçek niyeti nedir söyleyin. Oh, doğrusu gerçekten çirkin bir buket toplama havasındayım. Kitap mı? Kitap gardiyanların elinde ama onu açmanın yolu yok. No, kulağımı kopartacaksın.
Affedersin.
Evet, sizden hiçbir şey kaçmıyor çocuklar.
Casus, casus.
Güle güle.
Ya, ya.
Doğal bir korunak mı? Ne harika bir fikir. Cedric, kız kardeşim kale yakınlarındaki bir yeri kendine göre düzenlemek istiyor. Sonsuza kadar değişmeyecek bir yer olmalı. Meridian'ın vahşi hayvanlarının iyiliği için elbette.
Vaktiniz var mı prensim?
Vatek kaçtı mı?
Askerlerime hemen onları izlemelerini emrettim.
Ah, belki de senin birliklerini biraz hareketlendirmek gerekir. İşe senden başlayabilirim.
Efendim, eminim asiler sizin Elion'un güçlerini kendinize geçirmeye çalıştığınızdan habersiz.
Ama bunu sağlayana kadar onun işe yaramaz projelerine göz yummak zorunda kalacağım.
Phobos, buna bak. Bir açık hava tiyatrosu tasarladım. Bir sorun mu var?
Görünüşe göre eski dostların seni takipten vazgeçmiyorlar. Korkarım artık onlara karşı kendi gücümü kullanmak zorunda kalacağım kardeşim. Böylece sona erecek.
Hayır yapma, lütfen. Buraya asla gelmeyecekler. Sana söz veriyorum.
Tahmin edin ne oldu? Ekstrem sporlar turnuvasına kayıt yaptırdık.
Ah harika. Sen neden söz ediyorsun?
Bilirsin tepeden kaymak, paten yarışı gibi şeyler.
Ve şirin ve dar kıyafetlerden.
Ah, ben fuşya renkte fazlasıyla hızlı görünürüm.
Terani, sen de patende iyisindir. Bize katılmak ister misin?
Will, sen de bizimle misin?
Bayan Rudolph'un matematik testime ne yazdığına bir bakın.
C eksi. E bu senin için gayet iyi değil mi?
Notuma değil, şuna.
Senin evine mi gitmeni istiyor? Ne yaptın sen?
Ben hiçbir şey yapmadım. Ah, kızlar, sizin gelmenize gerek yoktu.
Hı?
Bu da ne böyle?
Korkarım o benim.
Gardiyanlar!
Hayır.
Bayan Rudolph!
Hepinizin gelmesi iyi oldu. Size daha önce söylemediğim için üzgünüm. Uzun yıllar önce Meridyan'dan buraya geldim Elion'la birlikte.
Onu Phobos'tan kaçıran dadı siz miydiniz yani?
Onu kardeşinden kurtarmama çok kişi yardım etti ama asıl yükü ben üstlendim.
Yani tılsım sizde mi? Phobos'un mührünü taşıyan kolye.
Ne yazık ki kaçışım sırasında geçitle burası arasında bir yerde onu kaybettim.
Neden dönüp onu aramayı düşünmediniz?
Doğrusu bunun için iyi nedenlerim vardı. Mühür yalnızca bir şeyleri açar ama kapatamaz.
Peki geçidi siz kapatmadığınıza göre bunu kim yaptı?
Elyon bebek olmasına rağmen biz geçtikten sonra perdeyi kapatacak güce sahipti.
Ama o büyük güçleri şimdi onun pek yararına gibi görünmüyor.
Bunca yıl boyunca saf bir şekilde prensesin güvende olduğunu düşündüm ve kim olduğumu ve onu neden kurtardığımı söyleyebilmeyi umdum.
Bunu neden bize anlatıyorsunuz?
Dün gece Elyon benimle temas kurdu ve gardiyanların liderini buraya çağırmamı istedi.
Nasıl temas kurdu? Buraya mı geldi? O iyi mi? Söyleyin lütfen.
Cornelia.
Ne?
Ah! Ben iyiyim.
Aa, Elyon.
Artık bana ulaşmaya çalışmaktan vazgeçin. Hepiniz. Artık benim evim Meridyan'dır.
Aa, tabii eminim bu harikadır. Lurdenlerin nasıl meydana geldiğinden haberin yok senin.
Aa, neden söz ettiğini bilmiyorum. Burada farklı hissediyorum ve sizlerin peşimden gelmeye bir son vermenizi istiyorum.
Elyon dinle. Bilmediğim bir şey var. Ha.
Ah. Tam sana göre bir yer koca adam.
Blank için saklanacak yer. <laughs> Oo, parlak. Ne olmak Lurden? Blank'ı izlemek için büyük olmak. <laughs> Oh, lağım birlikleri. Oh. Blank lezzetli değil, gidin, gidin, hadi.
Şimdi sıra bende sizi budalalar.
Phobos.
Siz emirlerden habersiz misiniz? Bu güzelim ormana zarar vermeye nasıl cüret edersiniz?
Teşekkür ederim. Meridyan halkı da sana minnettar olacaktır.
Krallığımızı güzelleştirmekte sana yardım etmek bir zevktir Elyon. Artık prensesin yeni doğa alanında yaşayan hiçbir şeye zarar verilmeyecektir.
Sonra da Elyon bize her şeyin yolunda olduğunu ve bizi bir daha asla görmek istemediğini söyledi.
Phobos hakkında yanılmış olma ihtimalimiz var mı acaba?
Yapmayın. Adamın en yakınındaki kişi bile bir tür kertenkele.
Hmm, belki sadece işini yapıyordur. Belki görevi tahtı varisine devretmektir. Yani arılar bile kraliçelerine yaklaşırsan seni sokar.
Elyon'un içinde bulunduğu durum giderek daha rahatsız edici oluyor. Fakat eğer güvende olduğunu söylüyorsa belki de biz gardiyanlar için en doğru olan geri çekilmektir.
Hepsi bu mu? Yani gardiyanlık sona mı erecek?
Yani yine sıradan kızlar mı olacağız?
Mükemmel zamanlama. Turnuva bir saat sonra yapılacak.
Annem kötü kokar, babam da öyle, küçük kardeşimle ben de. <laughs> Bizler pasliniz, temiz yerden geçmeyiz. Çamur bizim evimiz, çamur. <laughs> Çamur bizim evimiz.
İşte orada.
Şu işe bakın. Patenli pompon kızlar.
Bizler de yarıştayız Yura'ya.
Çok hoş. Belki sizi bekleyebilirim. Tabii bitiş çizgisinde.
Ah, boş versene. Senin işin bitti sayılır dostum.
Hayır, ben Yura'ya. Kazananların şahıyım. Ben e, şah oluyorum.
Ah, bunu eğlenmek için yapıyoruz, unuttun mu?
Ama onunla yarışırken o şahlık duygusunu alt etmek çok iyi olacak.
Patenciler, yerlerinizi alın.
Burası eskiden çok yüksek görünmezdi ama şimdi öyle görünüyor.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Görüşürüz kızlar. <laughs> Hey.
Ah.
Ah, seni geçtim işte. <laughs> Ah, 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 ah.
İrma, İrma!
İrma!
İrma, sen iyi misin?
Ah! Şu işe bak. Seni ittiği için teşekkür etmemi hatırlatın.
Ya! Ya!
Tamam, gidelim.
Ee, Will.
Açık kal, açık kal. Ya!
Bakın orada bir tane daha var.
Orada da bir tane var.
Bir tane de şurada var aman tanrım.
Ah.
İşte şurada da.
Ah! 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 Neden bu kadar çoklar?
Aa!
Perdede bir çözülme mi var?
Haritayı kullansana.
Tamam, tamam biz buradayız. Bu nerede?
Bu eski çöp alanının yakını değil mi? Blank.
Blank.
Terani'ye ulaşsak iyi olur.
Dev güzeller, Blank'a daha büyük cep lazım.
Blank dur.
<laughs>
Şehrin her yanına geçitler açıyorsun Blank.
Ne kadar güzel bir kolye.
Ne? Geçitler açabilen bir kolye mi? Aman tanrım, çocuklar sanırım bu Phobos'un mührü olmalı.
Blank, sakın kımıldama.
Blank, takas konuşma.
Yapamazsın. O şeyin inanılmaz bir...
Ah, sizin olmak.
Aa!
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 Gardiyanlar birleşin. Evet. Su. Ateş. Toprak.
Hava.
Aa!
Aa! Aa, bu aynalı disko toplarından bile beter.
Aa! Blank. Aa! Aa!
Aa!
Aa!
Sen hızlı ve güçlüsün. Gel bunu işe yarar hale getirelim, olur mu?
Ah, bir daha asla lazer hedef oynamayacağım.
O iyi. Sen iyi misin?
Ah şey, emin değilim.
Aa!
Aa!
Vay canına.
Ah!
Seni çalışma kampında asla kimse bulamayacak Asi.
Bahse var mısın çirkin surata? Benim çok arkadaşım vardır.
Evet ve eminim hepsi burada. Yeni zindan için taş kırıyorlar.
Çalış! Çalış dedim!
Kale, nerede o?
Hugong Tepesi'nde çalışma kampı. Me.
Ah harika. Ah.
Aa!
Ah.
Aa!
Aa, Kandrakar kalbi fazladan çalışmaya başlamış.
Aa, görünüşe göre kalp geçitleri açabilmek için mühürün gücünü de içine almış.
Hı?
Bu şey kımıldamıyor. Daha fazla adama ihtiyaç var. Tamam, eğlenmeye başlayalım şimdi. İçlerinden bazıları gelecektir. Bu çirkin tiplerle vakit harcayamayız. Bu yüzden elinizden geleni yapmalısınız.
Merhaba yabancı.
Cornelia, nasıl bu kadar hızlı gelebildiniz?
Kandrakar kalbine bir tür güncelleme yaptık.
Şuna bak. Hadi hadi yapsana.
Hı hı. Dünyaya harekete hazır.
Yani her yerde geçit açabilir misin? Kendime güven almayı herkesten çok isterim. Ama orada haksız bir rekabet var. Ne?
Ah erkekler.
Hey, susayan var mı acaba?
Fısıldayanların dediğine göre Phobos'un Elyon'la ilgili bütün planları bu kitapta.
Yani açabilmek için dinamit dışında her şeyi denediğimiz kitap. Hey!
Dinamite ihtiyacınız yok. Çok daha iyi bir şeyiniz var. Unutmayın, Phobos'un mührü bir anahtar. Evrensel bir anahtar.
Um, acaba o dedikoducular görünmez mürekkeple ilgili bir şey söylediler mi?
Dediklerine göre Phobos'un bütün sırları...
Ah! Ah!
Elyon'un kaderi Meridian'ın kraliçesi olmaktır. Ama zamanı geldiğinde bu benim sonsuz başarımı sağlayacak. Bu sözleri kaydederek onun kaderini mühürlemiş oluyorum. Beş gün içinde güçleri tamamen çıkacak. Ve ben hepsini alacağım. Onun ruhunu da sonsuza kadar kalacağı siyah güle bırakarak yok edeceğim.
Ah! Normal genç kız hayatına son. Görünüşe göre yine kainatı kurtarma işine alındık.